Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde onuncu sorumuza başlıyoruz. Birden yüze kadar sayıları yan yana yazdıralım. Şimdi arkadaşlar, komut kütüphanemizi yazmakla başlıyoruz. Include stdio nokta h include cnio nokta h void main. Hiç uyarmıyorsunuz arkadaşlar, hiç. Void main. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar, sorumuz neydi? Tekrar bakalım. Birden yüze kadar sayıları yan yana yazdıralım. Şimdi sayı olacağı için ilk olarak int değişkenimizi tanımlayalım ve int i değeri yapalım. Şimdi for, çünkü döngü kurulacak arkadaşlar. For for i eşittir sıfır, i küçük yüz bir. Neden yüz bir dedim arkadaşlar? Şu yüzden, şimdi birden yüze kadardı ya, i eşittir sıfır olduğunda zaten haliyle bir yüz atlayarak birden başlayacak. Şurada ise şurada ise neden yüz bir dedim? Ee, birden yüze kadar dediği için yüz bire geldiğinde duracak. Yüzde, yüzde sonlandıracak programı. Ve i artı artı, yani birer birer artması için i artı artı diyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül yok. Şimdi süs parantezimizi tekrar açalım. Printf ekrana gelecek olan görüntü için printf yüzde d noktalı nokta ve i. Şimdi nokta virgülümüzü koyalım arkadaşlar. Neden yüzde d dedik? bir ile yüz arasında sayı için, sayıyı döndüreceği için yüzde d dedik arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım bunu. Arkadaşlar şimdi bakın, umarım anlamışsınızdır. Bir hata yapmışız. Şimdi arkadaşlar ben burada sıfırdan başlamasını istemedim ki, birden başlamasını istemiştim. O yüzden bir olarak değiştirelim bunu. Terminalimizi kapatalım. Tekrar çalıştıralım. Şimdi build'den pardon build'den build'den run yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar birden başladı. yüze kadar yan yana yazdırdı. Çok kolay bir soru oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim.